Temel ile Dursun Suudi Arabistan'da içki içerken yakalanmış, mahkemeye sevk edilmişler ve ölüm cezası verilmiş, Temel yalvarmış, cezaları müebbet hapis olmuş. O gün de ülkede bayram olduğu için kral, müebbet yiyenler 20 kırbaçla cezalandırılacaktır, demiş. Bizim hakim Temel'i sevdiği için bunlara bir dilek hakkı vermiş. Dursun, sırtıma yastık bağlayın. Yastık sırtına bağlanıp kırbaç vurulmaya başlanmış, yastık yırtılmış, Dursun acı içinde cezasını çekmiş, sıra Temel'e gelmiş. Hakim Temel'i sevdiği için iki dilek hakkı vermiş. Temel, bana 100 kırbaç vurun. Herkes şaşırmış. Temel, ikinci dileğimde bu orospu çocuğu Dursun'u benim sırtıma bağlayın.